Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Ee, bugün sizlerle işte bir sürü paket aldım, açtım, ee, e, dönüştürme yaptım, ne yaptıysam yaptım ama yine de gelmedi. Ee, o yüzden on iki Man Angel koymaya karar verdim. Şöyle gördüğünüz gibi on iki Man Angel takım ruhu yapacağız bununla. Ee, ama eğer e, şey başka bir amblem e, uzman paketlerinden yarın mesela uzman paketi gelecek. Ondan amblem gelirse belki yapabiliriz. Bozarız takımı. Bu arada arkadaşlar arkadan kötü ses gelirse e, kusura bakmayın, kardeşim oyun oynuyor tabletten, Clash of Clans oynuyor.
Clash of Royale.
Clash of Royale pardon. E, şimdi hemen takımımıza e, bir şeyler alalım. Şunu bir şuradan e, üstlerde Lunavi, e, Red Bear, Man Angel yılı on iki yapalım. Alalım bakalım. Ricards, Zabaleta, Escort. Şöyle normallere bir bakalım önce. Milner, o da yok. Pizarro, Kolorovic alalım. on bir vererek aldık. Ee, Savic, Savic, Berry, o da yok pardon. Ee, Hangraves, o da yok. İkinciye bakalım. Sivisi, o da yok. Joe yok. Joe Hart dokuzluk. dokuzluk derken yani iki bin on iki üçlük dokuz G P'ye Toure, e, Panti, Pantilimon, Tevez, Carlos Tevez aldık Carlos Tevez'imizde. Şimdi e, De Jong, e, sonra Asulin, o da yok. Nielsen. Evet, bu kadardı bunlar. Şimdi özellere geçelim. Özellerde Ricards'la var ama Ricards aldık mı biz? Almamışız. Tamam, Ricards'la başlayalım. Ya da bu güzel futbolcuları alacağım şimdi. E, Kompany. Tamam, Kompany çok iyi. E, Zabaleta. Zabaleta'yı da alalım. Şimdi böyle forvetsel orta sahasal alacağım biraz. Milner'i falan geç. Zeko. Tamam, çok iyi. Aldık. Ee, Agüero seksen G P. Aldık Agüero'yu da. Ee, Nasri. Nasri'yi alamazsak bir şey. Balotelli olacaktı. Evet, Balotelli. Balotelli'yi de aldık. Son bir şey alabiliriz. Ee, onu da kaleci al alasım geliyor ama Joe Hart'ımız var.
O yüzden e, Silva alacağım. Orta sahamız olsun. Şimdi geldik arkadaşlar iki sayfa, hemen şöyle alayım ben bunları. E, Agüero'yu aldık. Dzeko, Zabaleta, Kompany, Ricards, Carlos Tevez, Joe Hart ve Kolarov. Kolarov mu Kolarov mu her neyse. Ee, sonra bakalım gitti mi? Tamam. Geldik Manager'a. Şimdi dur takım yıl. Agüero'yu koyalım şöyle. Balotelli, bir dakika şunu üç e, tane mi forvetimiz var? Evet, üç tane, dört üç üç yapalım. Şöyle dört üç üç B olsun. Tamam, böyle iyi. Agüero'yu ortaya koyacağım. Balotelli ya da yok. Ee, o zaman Agüero şöyle. Balotelli. Balotelli'yi şöyle alalım. Zego. Zego. Defans e, Kompany'yi koyalım. Kanat defans Godin. Zabaleta koyduk. Silva koyduk. Ee, geldik Joe Hart koyalım. Bek e, koyduk. Bir de Carlos Tevez'imiz var. Onu da buraya koyduk. Ee, başka var mı? Başka yok arkadaşlar. Az almışız. Takım ruhu bir oldu. Ee, kaç veriyor? Ofansa on, defansa beş veriyor. Defansa beş, ofansa on. Bayağı iyi bir şey. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuz kısaydı. Ee, bu kadardı. Şimdi e, şimdilik bu kadar. Ama diğer videolarda görüşeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.